Merhabalar, Nuranın Tığ Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel sıralı kenar dantelinin yapımını göstereceğim. Sıralı bir model bir defada ilerliyor. Ben böyle çalışma bezine çalıştım. İnce koton bir ip kullandım. Siz havlu kenarına yapacaksınız. Dilerseniz sentetik ipler, dilerseniz pamuklu ipler kullanabilirsiniz. Dilerseniz böyle peçeteler kenarına yapabilirsiniz. Sofra bezlerine yapabilirsiniz. Dediğim gibi havlu kenarlarına uygulayabilirsiniz. Uygulayacağınız işleme göre de ipini kendiniz belirleyebilirsiniz. Tığ olarak da tulipin tığını tercih ettim. 4 numara 1.60 milim. Siz ipin kalınlığına göre tığınızı yine dediğim gibi kendiniz belirleyeceksiniz. Bu arada kanalıma ilk kez gelen arkadaşlar varsa aranızda kanal abonelikleri ücretsiz. Kanalıma abone olup zil butonuna basıp tümünü seçerseniz ben yeni videolar yükledikçe bildirim gelecektir size. Videolarımdan ilk sizler haberdar olacaksınız. Yorum kısmına modelimle ilgili olabilir veya çalışmamı istediğiniz herhangi bir model olursa oradan da yorum bırakırsanız ben muhakkak dönüş yapıyorum sizlere. Modelimin yapımına da geçiyorum. İyi seyirler.